Şehitler ölmez, vatan bölünmez dersiniz. Nutuk atarsınız. Kürsülerde mikrofonlar sunulur önünüze. Konuşursunuz. Bu topraklar şehitler diyarıdır dersiniz. Şehitler ölmez, vatan bölünmez dersiniz. İşinizi düzgün yapmazsanız, vazifelerinizi yapmazsanız herkes döndüğünde bilirsiniz ki, görürsünüz ki cenazelerin defninden, şehitlerimizin veda töreninden bir saat sonra gidin bakın bakalım şehitler kimler için ölüyor. Gidin bakın bakalım mezarın başında bir garip ana, bir mahzun baba, nasıl büyüyeceğiz endişeleri gözlerine vurmuş küçücük körpecik çocuklar kalıyor mezarların üstünde. Sonra yıllar yılı oraya gidiyorlar. Hiç vazgeçmiyorlar. Biz sadece törenlere gidiyoruz. Nutuk atıyoruz. Mikrofonlar uzanıyor, laf ediyoruz. Sonra o çocuklar babasız büyüyorlar, anasız büyüyorlar. Okul çıkışlarında anneleri babaları olanların babalarına doğru koştuğu zamanlarda bazı çocuklar baba sesini duyar duymaz başlarını önlerine eğiyor. Böyle büyüyorlar. Siz kimi ağırlıyorsunuz? Herkes uyuyor. Siz uyuyorsunuz çocuklarınızla. Biz uyuyoruz. Çocuklarımızla biz uyuyoruz. Gece üstlerine yorganları çektiklerinde hıçkırıklar var yorganların altında. Siz kiminle oturup kalkıyorsunuz?